Selam dostlar, merhabalar. YouTube'da abone ve izleyici kasmamıza yardımcı olacak bir site buldum. Daha önceden yaptığım gibi bu sitenin de tanıtımını yapmaya elimden geldiğince özen göstereceğim. Size verdiğim link üzerinden bu sayfa gelecek karşınıza. Sayfada aşağıya inip buradan şimdi kayıt olun butonuna basmanız yeterli. Daha sonra nickname, e-posta adresi vesaire dolduracaksınız. E-posta adresinize aktive etmeniz için bir e-posta yollayacaklar. Oradan aktif ettikten sonra bu sayfayla işiniz kalmıyor. Daha sonra giriş yapıyorsunuz. Ekranınıza bu ekran geliyor. Gördüğünüz gibi benim şu anda 25.923 kredim var. Sizin de krediniz olduğu zaman, kredi kastığınız zaman içerik ekleyebileceksiniz. Peki kredi nasıl kasılır? Öncelikle size verdiğim linkten üye olduğunuz zaman belli bir miktar krediyle başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki bu kredi bitmeyecek mi? Elbette bitecek. Daha sonra sağ tarafta YouTube'da videoyu izleyerek, başkalarına abone olarak, beğenerek, yorum yaparak kredi kasabileceksiniz. Ayrıca farklı farklı kredi kazanma yolları da var. Onlara da göz atabilirsiniz. Videonun ilerleyen dakikalarında ayrıntılı bahsedeceğim. YouTube'da video izlediniz, kredi kastınız. Artık kendi içeriğinizi, kendi YouTube linkinizi, videonuzu paylaşmak istiyorsunuz, abone kasmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Şu şekilde. Burada içerik ekle bölümüne geliyorsunuz. Buradan seçim yapıyorsunuz. Hatta sizinle birlikte örnek bir video yükleyeyim ben de. YouTube organik izlenme arttırma, izlenme ve otomatik izlenme. Burada gördüğünüz gibi iki seçenek var. Birincisi otomatik izlenme, diğeri normal video izle. Bunlar nedir? Biri şu sağ taraftaki otomatik video izle kısmıdır. Burada insanlar buraya tıklar. AFK bir şekilde bilgisayar başında beklemesine gerek kalmadan arka planda sizin videonuz izlenir. 100 saniye boyunca bu kişi sizin videonuzu izleyeceği anlamına gelir. Açıklamada da yazıyor. Normal video izle kısmı ise insanlar sizin videonuzu 39 saniye boyunca izler ve bunun karşılığında bir kredi kazanır. Sizin belirleyeceğiniz kredi. Maksimum 50, minimum 20 olacak şekilde krediyi belirleyebilirsiniz. Benim en çok denk geldiğim kredi puanı 30 ila 40 arası. Genellikle 35 ila 38 civarına koymaya özen gösteriyor insanlar benim dikkat ettiğim kadarıyla. Ben de tahminen 30'a veya 35'e koyarım diye düşünüyorum. Şimdilik 35'e koyalım.
Hatta şöyle koyduğunuz krediye göre mesela 50 krediyi seçtim. Burada gördüğünüz saniye arttı. 40 saniye. 20'yi seçiyorum. 34 saniyeye düşüyor. Verdiğiniz krediyle doğru orantılı olarak buradaki saniye azalıyor veya artıyor. Ben dediğim gibi 35 krediyi seçeceğim. Daha sonra az önce yayına giren bir videom var. Saat şu anda 19.21 geçiyor. 29 Haziran. Saat 19.00'da yayına giren bir videom var. Henüz gördüğünüz gibi görüntülenme henüz 3. Sayfayı da yenileyim. Görüntülenme 3. Video linkini kopyalıyorum. Buraya gelip yapıştırıyorum. Dilerseniz tıklanma limiti de koyabilirsiniz. Ben koymak istemiyorum. Ve şimdilik bu 37 saniye olarak görünmesini istemiyorum. İnsanlar 100 saniye görsün benim videomu, 100 saniye boyunca izlesin. Daha sonra içeriği ekle demeniz yeterli. Gördüğünüz gibi artık etkin. Ama tıklama başına tekrar 30 gözüküyor. Onu sanırım düzeltememişiz. Tekrardan 35'i seçiyorum. Güncelle diyorum. Başarılı yazısını gördük. Sayfayı yeniliyorum. Ve artık tıklama başına 35 verecek. Nasıl kredi kasacağınızı da göstereyim. Buradan YouTube video izleye tıklıyorsunuz. Daha sonra ekranda gözüken kodu 308 yazdım. İzleye basıyorum. Sayfa yenileniyor ve video geliyor. Videoyu oynata basıyorum. Eğer dilerseniz sessiz de büyük ihtimalle açık bir şekilde gözükecek. Sol alt tarafta sesi kıs, kıs diye bir yazı var. Buna basmanız yeterli. Sesi açmak isterseniz de buradan açabilirsiniz. Ben sesi sıfırladım şu an. Burada yazana göre 36 saniye izlersem 33 kredi kazanacakmışım. Şu ana kadar 21 saniye izlemişim. 36 saniye dolduğu zaman bakalım ekrana nasıl bir sayfa gelecek. 36 saniyede oldu. Yukarıda başka bir video izlemek için tıklayın yazıyor. Benim toplam kredim şu anda 25.923. Bakalım artacak mı?
Şu anda 25.956 oldu. Gördüğünüz gibi arttı. Hemen karşımıza başka bir video çıkıyor. Eğer bunu da izlemek istersek buradaki kodu yazıp izle dememiz yeterli. Fakat bu şekilde tek tek video izlemek her ne kadar kredi getirisi yüksek olsa da ben size daha basit bir yöntem göstereceğim. Otomatik video izle. Otomatik video izleye tıkladığımız zaman burada bize uyarı verdi. Diyor ki sizin sürümünüz çok güncel. Daha eski bir sürüm olan şunları kurarsanız eğer bunu kullanabilirsiniz. Ben Firefox'u güncel olarak kullandığım için eski versiyonunu kurmayacağım. Bunun yerine herkesin bilgisayarında olan Explorer programı tarayıcısı var. Bunu da kullanabilirsiniz. Şu anda Explorer'dan giriş yaptım. Otomatik video izleye tıklıyorum. Karşımıza bu ekran geliyor. Otomatik video izlemeyi başlat dediğimiz zaman da böyle bir sayfa çıkacak. Bunu isterseniz küçültebilirsiniz. Aşağıya simge durumuna küçülteceğim. Arkada olması herhangi bir sorun teşkil etmiyor bizim için. Buradaki 100 saniyede olduğu zaman, şu anda 77 saniye kaldı. Video otomatik olarak değişecek ve sizin önünüze pencereye herhangi bir şey gelmeyecek. Burada aldığımız kredi normal video izlemeye göre daha düşük bir kredi ve daha uzun süre izliyorsunuz. Fakat bunun bir avantajı var. Siz bilgisayar başında olsanız da olmasanız da bu kendini otomatik olarak yenileyecek. Düzenli olarak video izlemiş sayılacaksınız. Ben yaklaşık 12-13 saat aralıksız olarak otomatik video izlemeye bıraktım. Ve bu sayfayı, bu siteyi kullanan kullanıcı sayısı çok fazla olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamadan, herhangi bir uyarı vermeden 12-13 saat boyunca düzenli olarak kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sürekli yeni video geldi. Yeni video geldikçe yeni kredi kazandım. Bu şekilde ilerledim. Ya zaten şu anki bakiyemi de görüyorsunuz. 8 level olmuşum ve 25.000 kredim var. Basit bir şekilde bilgisayar başında olsanız da olmasanız da, hatta iş yerinizde bir bilgisayar kullanıyorsanız bu sayfayı açıp aşağıya indirebilirsiniz. Hatta bu sayfayı aşağıya indirdim. Şu anda başka şeylerle uğraşabilirim. Erişim, genel bakış vesaire. Gördüğünüz gibi arka planda çalışmaya devam ediyor. Geri sayım devam ediyor burada. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Bunun en büyük avantajı bu. Bu sitenin en büyük avantajı bu. Sizin bilgisayar başında durmanıza gerek kalmıyor. Eğer krediyi beğenmezseniz durdurup tekrar başlatıp sayfayı yenileyip sonraki videoya başlayabilirsiniz. Size kalmış tamamıyla. Buraya kadar anlattıklarım özet şekilde nasıl kullanacağınızla alakalıydı. Şu andan itibaren daha detaylı nasıl kullanabilirsiniz diye bir ön gösterim yapalım. Her sitede olduğu gibi burada da gerçek para karşılığı kredi satın alabiliyorsunuz. O da şöyle oluyor. Bakiye ekle diyorsunuz. İlk önce bakiye ekliyorsunuz hesabınıza. Buradan istediğinizi seçip herhangi bir bakiye girebilirsiniz. Bakiye girdikten sonra burada bakiye kısmı şu an bende 0 TL yazıyor. Bu bakiye kısmı sizin eklediğiniz para kadar yazacak. Daha sonra bu parayı nasıl kullanabilirsiniz? İki yöntemle. Birincisi kredi ekleyebilirsiniz. Hesabınızda olan mevcut bakiye kadar burada belli paketler var. Bu paketleri satın alabilirsiniz kredi. Veya premium üyelik alabilirsiniz. Hesabınızda 2 TL var diyelim. Bir günlük premium alabilirsiniz veya 7 günlüğe kadar çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca site bize şöyle bir güzellik sağlamış. Bunu hesabımızda mevcut bakiye ile de yapabiliyoruz. Peki bu premium üyelik bize normal üyeliğe kıyasla ne vaat ediyor? Normal üyelikte günlük etkinliğiniz en fazla 750 olabilir. 750 diye kendinizi kısıtlamayın. Bu 750 etkinlik gerçekten çok yüksek. Ben yaklaşık 3 gündür kullanıyorum. Toplam etkinliğim 700. Yani günlük sizin toplam etkinliğiniz 250'yi 350'yi zar zor geçer. 24 saat kullansanız en fazla 500 falan yaparsınız ortalama. Yani geçmek için, bu 750 etkinliği geçmek için deliler gibi yapmanız lazım. Aralıksız buraya gelip video izleye basmanız lazım. O şekilde. Premium'u kolay kolay tavsiye etmiyorum ama dediğim gibi alabilirsiniz. Avantajı da şu. Her bastığınız, yaptığınız etkinlik başına artı 5 kredi fazladan geliyor size. Mesela ben bir video izleyeceğim. Bu videoyu izlediğim zaman bana 30 kredi gelecek ve bu bir etkinlik anlamına geliyor. Bu bir etkinlik için premium üye olduğum için bana artı 5 kredi daha verecek. Toplamda 35 kredi almış olacağım. Böyle bir avantajı var. Ve 750 sınır şartını da kaldırıyorlar.
Ayrıca günlük bonus ve ödülleri de var bu sitenin. Yaptığınız etkinlik sayısına göre buradan günlük bonus alabilirsiniz. Benim mesela 699 etkinlik yazıyor şu anda. 750 etkinlik yaptığım zaman 500 kredi alabileceğim. Daha önce 375, 250, 125 ve 50 kredi aldım. Ayrıca yaptığınız etkinlik başına prestij kazanıyorsunuz. Prestij de şurada gözüküyor. Bende 4249 varmış. Prestij marketi var. Buradan dilerseniz premium alabiliyorsunuz. Veya turbo. Ne anlama geldi burada yazıyor altında. Etkinlik başına artı 5 ilave kredi vesaire. Ayrıca bu sitenin iki özelliği var. Birincisi izlemesiz abone ol. Böyle bir sayfa. Karşıma doğrudan kişinin YouTube profili geldi. Buradan doğrudan abone ola basarsam eğer bana 88 kredi gelecekmiş. Fakat ikinci bir seçenek daha var. Ben özellikle bunu daha çok kullanacağımı düşünüyorum. Bu da izlemeli abone ol. Burada ne olacak? Burada abone ola bastığım zaman, hatta göstereyim size. Tekrar gelelim izlemeli abonelik seçeneğine. Abone ola bastığımız zaman karşımıza bir video linki çıkıyor. Video çıkıyor. Bu videoyu izliyoruz. Hatta izleyeyim ben şimdi sizin için. Evet, şu anda 72 saniyeyi tamamladık ve ekrana yukarıda gördüğünüz gibi video izlendi. Abone olup 188 krediyi almak için tıklayın diyor. Buraya tıklıyoruz. Sayfa yenileyip ekrana böyle bir şey geliyor. Burada abone ola basıyoruz. Yeni bir sekme açıyor. Böyle bir sayfa çıkacak sizde. Abone ola bastıktan sonra sol alt tarafta abone olundu yazısını göreceksiniz. Onu gördükten sonra sayfayı kapatıyorsunuz. Burası güncelleniyor. Burada da gördüğünüz şekilde şu anda biz abone olmadığımız için YouTube kullanıcıya abone olmadığınızı bildiriyor. Eğer abone olmuş olsaydık burayı yenileyecekti. 188 krediyi almış olacaktık. Olay bu. En çok kullanacağım özellik bu olabilir benim. İnsanların hem videolarımı izleyip hem bana abone olmalarını istiyorum. Büyük ihtimalle benim tercih edeceğim yol bu olacaktır. Başka anlatmadığım ne kaldı? Diğer sitelerde olduğu gibi buradaki kredilerinizi de bakiyeye dönüştürebiliyorsunuz. Örnek olarak en az 5000 krediyi dönüştürebilirmişiz.
5000 krediyi dönüştürdüğümüz zaman bize 40 kuruş verecekmiş site bize. Hatta tam 1 TL olmasını isterseniz 12.500 kredi yatırmanız gerekiyor buraya. 12.500 krediniz olduğu zaman 1 TL olarak geri dönüş alabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Başka anlatmadığım neler var? Burası var, bu kısım var. Instagram'dan da kredi kazanabiliyorsunuz. Başka sayfaları beğenerek veya takip ederek. Ayrıca bu siteye reklam, resim yükleyerek, otomatik web sitesi ziyaret ederek, kısa link reklamları vesaire vererek kredi kazanma imkanınız var. Ödemeyi nasıl alıyorsunuz? Diyelim ki benim burada şu anda 10 bakiyem var. Bu 10 bakiyeyi kartıma yatırılmasını istiyorum. Buradan ödeme al linkine basıyorsunuz. Ödeme şeklini seçiyorsunuz. Bilgileri giriyorsunuz. Daha sonra alabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ben burada sizin videonuzu izleyeceğim. Siz benim geleceksiniz, videomu izleyeceksiniz. Herkes birbirini izlediği zaman herkes izlenme süresi kasmış olacak. Dolaylı yoldan siz bana kredi kazandıracaksınız. Ben size kredi kazandıracağım. Bu krediyle gidip birbirimizi izleyeceğiz. Çok basit bir mantığı var. Bundan dolayı size bu tür siteleri tanıtmaya elimden geldiğince özen gösteriyorum. Bildiğim kadarıyla size bu sayfayı, bu siteyi tanıtmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Umarım faydasını görürsünüz. Sizden tek ricam, eğer faydalı olursa, beğenirseniz, bu siteyi kullanırsanız tek ricam benim vereceğim referans linkiyle kayıt olun. Bu sayede bana en büyük teşekkür etmiş olursunuz. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.